Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri.
Hürrem Sultan.
Geç.
Validem gidelim buradan. Validem.
Açılın.
Benim kalbimin ışığı söndü sultanım. Gönlümün sahibi şehzademi, sevgilimi aldığınız gün karanlığa gömüldüm. Tam bu kan deryasında boğulmak üzereyken evladım, Mehmet'im tuttu elimden. Çekip çıkardı beni gam ve keder kuyusundan. Ona sığındım, ona sarıldım.
Fakat siz sultanım, onu da aldınız elimden. Yaşasaydı eğer, yanımda olsaydı. Bir umut bahar gelecekti yine. Dallarda çiçekler açacaktı, kuşlar şakıyacaktı. Gül kokusu. Gül kokusu saracaktı dört bir yanı. Kan kokusu değil. Siz sultanım. Siz bu dünyanın mevsimini değiştirdiniz. Öyle bir kış başlattınız ki bu rüzgar asla dinmeyecek. Önüne kattığı ne varsa silip süpürecek. Herkesi kendi kaderine sürükleyecek. Benim kışım bitti sultanım. Sizin kışınızsa yeni başlıyor.